Selamünaleyküm güzel dostlar, güzel insanlar. Bundan tam bir yıl önce Meta Platform yani Facebook'un hissesiyle alakalı sizlere bir video paylaşmıştım. Krizi fırsata çevir, güzel bir hisse fırsatı diye bir paylaşım yapmıştım. Geçmiş video ile alakalı şöyle bir on yirmi saniyelik açacağım. Onun arkasından da sizlere Meta Platform yani Facebook'un bugünkü fiyatını göstereceğim. Bakalım doğru bir tercih yapmış mıyız? Hemen görelim.
Platform yani Facebook diğer adıyla arkadaşlar çok devasa bir e, düşüş yaşadı. Bakın ben bile bugün bu ani çakılmadan alım yaptım. Sebebini hemen şöyle beş yıllık bir grafiği sizlere açmak istiyorum.
Buradan arkadaşlar düşüş olmasına rağmen biz parça parça alım yapıyoruz. Yani düştü deyip varımızı yoğumuzu basmıyoruz. Mesela ben o gün içinde yetmiş dokuz dolar, yani bugünün parasına vurduğunuz zaman tahmini olarak iki üç bin liralık bir alım yapmışım.
Sebebini görebilmeniz için. Şimdi bu bir günlük dalgalanma içerisinde yüz dolar seviyesinden doksan yedi olabilir, doksan sekiz olabilir, yüz üç, yüz beş olabilir. Ama şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar zirve dönemlerinde üç yüz seksen iki dolar seviyelerinden yüz dolara düşmüş durumda. Bundan beş yıl önceki fiyatına baktığımız zaman bile yüz yetmiş sekiz dolar arkadaşlar.
Tamam. Bundan beş yıl önceki fiyatta yüz yetmiş sekiz dolar demişiz. Peki bugün ama şey Amazon nereden çıktı, özür dilerim. Facebook hissesi yani Meta Platform bugün kaç dolar olmuş? Buyurun arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi tam dört yüz doksan dolar, yani dolar bazında tam yüzde beş yüz oranında bir kazanç elde edilmiş. Değerlendiren alan arkadaşlar olduysa ne mutlu bize. Bol kazançlarınız olsun, bereketli günlerde harcayın inşallah. Buralardan artık ufak ufak kademeli, hatta yani eğer ihtiyacınız varsa tamamen bile çıkış yapılsa bu saatten sonra hiç kimseyi üzmez arkadaşlar. İnşallah değerlendiren dostlarımız olmuştur. Çünkü nereden baksanız, e, bine yakın arkadaşımız bunu seyretmiş. Ben bütün tamamıyla çıkışımı yaptım. Bilginiz olsun. Kendinize iyi bakın. Yeni fırsat hisseler için bizleri takip etmeyi unutmayın.